Abi yukarı çıktı. Hadi bebeğini kaydırmak istiyor musun? Hadi bebeği kaydır.
Kucağına al, senle beraber kaydır.
Aden. Hadi kaydır bebeği. Kaydırmayacak mısın?
Hadi bay bay. Aden yolla bebe. Yolla. Yakaladım. Gel ben ev yapacağım.
Oraya mı bineceksin? Hadi gel gidip bin ama dur şimdi başka biri bindi. Sonra biz binelim, olur mu? Uçtun mu sen? Uçtu Aden. Uçtu benim kızım. Uçtu. Adiş uçtu. Aden. Aden. Aden uyuyacak biraz sonra. Uyuyacak mısın? Hı hı. Nereye saklanmış? Hani abiler nerede? Aden.
Ayşe'sinde gözü. Evladında gözü. <laughs> Ayşe bırak dursun orada, yatıyor Ayşe.
Aden. Bebeği mi kaydıracaksın şimdi? Hiç Aden şu anda hiç mutlu değil bugün. Abiler nerede kızım? Nereye saklanmışlar abiler? Aa, aa, ben gördüm. Bak bak bak, orada merdivenden yukarı bak. Aa, kaydıraktan kayıyor. Hop. <laughs> Düştü. Aa, abisi buradaymış Aden'in. Kim düştü? Abisi düşmüş. Aden'e bakar mısın abisi? Ne oldu diye sorsana kardeşine.
Hadi bakalım koş.
Ne? Kendin çık. Çık hadi.
Ora kayıyor, nasıl çıksın?
Niye merdivenlerden çıkmayı denemiyorsun?
Ya bebek arabası nasıl geçsin?
Merdivenlerden mi?
Ya ne yapıyor?
Çıkamıyorum da. Abi belim kırıldı. Beynim kırıldı. Beynim kırıldı. Beynim kırıldı.
Ateş ne yapıyor?
Doy, köpek, köpeğe bebek. Çok tatlı.
Aden.
Ayşe'yi kaçırıyor. Sana.
Ay ay ay.
Ben de oradan. Ayşe geliyor. Ne yapacağımı biliyorum. Ayşe. Çıldırdım ben.
Toprak. Zavallı oyuncağın senden çektiği nedir? Aa, aa, kıyafeti bile çıkmış.
Bebek burada olacak. Bebek burada oturacak. Bekleyecek beni. Ben ne yapacağım?
Aa, Aden, sen nereden çıktın?
Bebek beni yakalayacak. Bebek beni yakalayacak. Ben onu değil.
Tamam hadi bakalım. Oo. <laughs> Bak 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 Aden'e bak nasıl kayıyor.
Şimdi şöyle. Sen olursan kalacağım. Ben üstünde olacağım.
Bir de kendine öyle güveniyor ki sanki çıkabilecek gibi.
Ben iş yaparım.
Aden. Ne yapıyorsun sen?
Bebek. Hadi.
Kaydın mı?
Bebek hadi gel bakayım.
Hadi bakalım. Sen bebeği çok sevdin galiba. Ya o Aden'in oyuncağı, siz niye durmadan onunla oynuyorsunuz?
Açılıyor. Buraya gel.
Kaydın mı? Ha?
Bebek ağaca tırmanıyor.
Nasıl tırmanıyor?
Tırmanıyor. Tırmanıyor bebek. Atlıyorum ben. Bebek bak. Üstüme neden atlıyor? Ne? Anne bak.
Ne oldu? Evet. Çınar ne yapıyorsun? Elindeki ne? Bir daha yerdeki çöpleri almanı istemiyorum.
Bebek çekecek videoyu. Yapma.
Tırmanıyor bebek. Bebek buraya tırmandı.
Nereye tırmandı?
Çınar buraya.
Ah, Aden gitti.
Çınar buraya tırmandı.
Aden.
Anne bak, ben buraya tırmandım. Anne bak, ben tırmandım.
Oo evet ama basmışsın orada bir yere.
Arabayı kaçırıyorum.
Muhabbet et. Git oturttur oraya hadi, yorulmuş bebek.
Bebeği tek başına bırakacağım.
Tamam, bırak.
Anne, bebeği kaçırıyor.
Aden düşeceksin ama. Evet.